Kusura bakma ama senin bu huyundan hiç hoşlanmıyorum. Başkalarının sıkıntılarına karşı çok duyarsızsın. O kadıncağızı buraya gönderen arkadaşın aklına da şaşıyorum. İlgilenmeyeceğini bilmeliydi.
Ee, bana diyene bak sen kaç gündür şoförün kızıyla karısını göndermek için elinden geleni yapmadın mı?
Aynı şey mi Handan? Benimkiler çalışmaya mı geldiler? Benimkiler ana kız duygu sömürüsü yapıp bizimle yaşamaya geldiler. Zaten geldiği ilk gün kızı odamda yakaladım.
Ha, iyi tamam tamam hemen kızma, özür dilerim. Zaten senden daha çok ben uğraştım onları göndermek için.
Neyse kapatalım artık bu konuyu. Boş yere birbirimizin kalbini kıracağız. Bak istersen eğer dernekteki arkadaşlara söylerim. Olmazsa bu kadıncağız onlar bir iş baksın.
Ha yok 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 canım hayır. Hayır hiç gerek yok. Vallahi hiç gerek yok, lüzumsuz. Ben gönderdim bugün gitti zaten.
Meryem Hanım, benim bugün dışarı çıkmam gerek. Mezar ziyareti yapacağım.
Aa tabii kızım, git git. Yarından itibaren çalışmaya başlayacaksınız. Bugün ne işin varsa yap bitir.
Ya öyle hemen başlayabileceğimi sanmıyorum. Daha bir sürü işim var.
Ama bundan sonra annenle senin işin bu ev.
Ya tamam, patronluk öğütlerini sonra verirsin. Benim daha alışverişe çıkmam gerek. Sözde Selda Hanım para vereceğini söylemişti ama bakıyorum öyle bir şeye niyeti yok.
Bekle burada getiriyorum.
Ya sen aval aval bana bakacağını temizlemen gereken yerleri temizlesene.
Neyi ne zaman yapacağımdan sana ne?
Vay vay vay. Meryem Hanım ve ev halkının yanında süt dökmüş kedi. A bana gelince aslan mı kesiliyorsun sen?
Sen de benim gibi bu evde sadece bir çalışansın. Ve bana saygılı olman gerekiyor.
Canım nasıl isterse öyle konuşurum seninle. Hem sen kendini benimle mi kıyaslıyorsun ya?
Senin ne özelliğin varmış?
Benim Kerim Bey'in yanında çok farklı bir yerim var. Bana yaptığın terbiyesizliği anlatırsam seni tak diye kapının önüne koyar.
Maaş avansınız.
Meryem Hanım, bu kızın dili çok uzamış. Söyle ona bir daha bana terbiyesizlik yaparsa onu çok kötü yaparım.
Eğer birinden laf duymak istemiyorsan sen de söylemeyeceksin.
Anlaşıldı. Siz iyice çete olmuşsunuz ya.
İpek, dalaşma bununla. Bu evde tatsızlık istemiyorum.
Durup dururken o bana dalaştı Meryem teyze. O bana karışmasaydı ben de ona karışmayacaktım. Zaten burada çalışmayacağım. O yüzden o bana laf sayarken ben niye susacakmışım?
Burada çalışacak olsam da kendimi hakaret ettirmezdim.
Boşuna dememişler. Suyun durgunundan korkacaksın diye.
Merhaba.
Merhaba. Seni gördüğüme sevindim. İki saattir buradayım. Sıkıntıdan patlamak üzereydim.
Sen burada ne yapıyorsun?
Ali'yi bekliyorum. Birlikte öğle yemeği yiyecektik ama bu gidişle akşam yemeği olacak.
Size afiyet olsun.
Yangın için üzüldüm. Umarım zararı büyük değildir.
Sen nereden biliyorsun?
Dün gece Ali ile beraberdik. Baban arayınca o da çok telaşlandı.
Tüh, geceniz berbat oldu desene. Tabii Ali bizde kalınca sen de yalnız kaldın.
Ali sizde mi kaldı?
Bilmiyor muydun?
Ben ondan sonra uyuyakalmışım. Sabah da göremeyince erkenden şirkete geldi diye düşünmüştüm.
Benim çok işim var, sonra görüşürüz.
Ali gelene kadar seninle birlikte vakit geçirebilir miyim?
Çok işim var, kusura bakma, daha sonra.
Patron çocuklarının çok işinde olduğunu duymak tuhaf.
Nesi tuhaf?
Ne bileyim, ben hep şey diye düşünürüm. Hani babalarına güvendikleri için öyle hiçbir şey yapmadan ortada dolanıp dururlar.
Yanlış düşünmüşsün canım. Aksine en çok patron ve aileleri çalışır. Kardeşim daha on sekiz yaşında şirkete gelip gitmeye başladı. Çünkü şirketin başına geçeceği için işi şimdiden öğrenmeye çalışıyor.
Ben kötü bir niyetle söylemedim Beren. Biz de Beren'le sohbet ediyorduk.
Sohbet etmiyorduk. Şule ne kadar asalak olduğumu söylüyordu.
Ben öyle bir şey söylemedim. Sadece sohbet etmeye çalışıyordum. Sen beni çok yanlış anladın Beren.
Kusura bakmayın ama size laf yetiştirecek zamanım yok. Daha önemli işlerim var.
Galiba dün geceki yangından dolayı asabı çok bozuk. Yani çok agresif davrandı.
Boş ver. Belki bir şeylere sinirlenmiş. Benim bir yarım saatlik işim kaldı. Onu da halledeyim. Akşam beraber geçirebiliriz.
Tamam, beklediğime değmiş.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.